Demek konuk yorumcu olarak katılacaksın.
Evet. Ay ne kadar mükemmel değil mi abiyeciğim? Ya ben televizyona çıkacağım. Herkes bana hayran olacak, <laughs> düşünsene.
Gerçekten çok güzel, çok imrensel bir gelişme bu senin için. Senin adına sevinçten içim ürperdi Sevalcığım. Neyse. Ben de o zaman kalkayım evime gideyim de canlı yayın için hazırlama koyulayım.
Siz de mi canlı yayına hazırlanacaksınız?
Tabisi hayatım. Dünyada bir tek seni davet etmiyorlar canlı yayınlara. Bak kendin söylüyorsun, televizyona çıkabilmek için torpil kodurdum diyorsun. Beni ise aylardır arıyorlar, yarvalıyorlar. Abiye Hanım ne olursunuz. Bir gün misafir olun programımıza da reytinglerimiz tavana çaksın diye. Aslına bakarsan ben düne kadar hiç istemiyordum öyle canlı yayınlara falan çıkmayı. Yüzümün eskimesinden çok korkuyorum Pıtırcığım. Ama bu sabah Erman çok ısrar etti. Ne olursun abiyem dedi, kırman insancıkları. Onların senin reytinglerine haddinden fazla ihtiyaçları var. Sadaka niyetine git de şunlara birkaç reyting kazandır diye yarvaldı. Ben de sana aslında bunu söylemeye gelmiştim de elektrik süpürgesiydi, hortumuydu, sokumuydu falan derken kaynadı, fokurdadı. Neyse bakalım. <laughs> Neyse. Neyse. Sevalcığım, bakalım yarın kimin reytingi daha yüksek çıkacak? Ne demişler? El mi yaman, bel mi yaman? Hemen hazırlanayım da. Allah, Erman beni öldürecek. Erman beni öldürecek. Erman beni öldürecek. Ay.
De kalabilir mi? Tabii telefonum kapalı. Hakan'cığım.
Aa, hoş geldin Sevalcığım, nasılsın?
İyiyim hayatım, kusura bakma geç kaldım. Biraz trafik fenaydı yine.
Rica ederim, hiç önemli değil. Daha 5 dakikamız var canlı yayına. Gökhan gelmedi mi? Gel otur şöyle.
Yok canım, Gökhan çalışıyor işte.
Makyajını falan yaptılar değil mi?
Tabii tabii yaptılar yukarıda.
Otur otur o zaman. İkinci konuğumuz da neredeyse gelir. O da herhalde trafiğe takıldı.
Ha, bir kişi daha mı olacak?
Evet ya, senden önce ona söz vermiştik. Şimdi ayıp olur diye de iptal edemedik, biliyor musun?
Yo yo, sorun değil. Benim için daha iyi zaten, tek başıma sürekli ben konuşmak istemem. <laughs> Ay heyecanlandım.
Merak etme, zaten ekonomi konusunda son derece uzman profesör doktor bir hanımefendi geliyor ikinci konuk olarak.
Tamam, şahaneymiş. Şu koltuğu ayarlayalım. Bu taraftan mı? Mikrofon.
Affedersiniz, ben canlı yayın için gelmiştim.
Heh, tam zamanında geldiniz.
Ha, aslında yarım saat erken geldim ama.
Hayır efendim. Canlı yayına son 2 dakika.
Öyle mi? Ben yanlış biliyormuşum demek ki. Zaten televizyon binasında kayboldum. Yarım saattir sizin stüdyonuzu arıyorum.
Siz beni takip edin, ben sizi direkt stüdyoya alacağım.
Tamam, nasıl isterseniz. Bir dakika, bir dakika.
Saç makyaj için zamanımız kalmadı yalnız.
Yo, ben yaptım, ben yaptım. Saçım makyajım tamam, geldim. Tacım kafamda kalabilir değil mi?
Nasıl anlamadım.
Tacım diyorum. Yani ben bunu çok özel günlerde takıyorum. Şimdi bugün de canlı yayın benim için çok özel olduğundan.
Yayın için son 30 arkadaşlar.
Son 30 saniye kaldı canlı yayına. Lütfen beni takip edin.
Tamam, ben zaten bu son 30'lara çok fazla tecrübeliyim. Çünkü benim evimdeki canlı yayında da hep sürekli son 30 son 30 diye bağırışıyorlardı. Şunu bir şey yapabilir misiniz? Düzgün yapabilir misiniz? Teşekkürler.
Çantanızı alayım ben.
Aa, yok veremem. Merhaba.
Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Merhabalar.
Merhaba, merhaba Sevalcığım.
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Sevgili izleyicilerimiz, canlı yayın paranın nabzına hepiniz hoş geldiniz.
Paranın nabzı mı?
<clears throat> Hakan'cığım bir yanlışlık var.
Bugün yine çok değerli iki konuğumla birlikte hem Türkiye'de hem de dünyadaki ekonomik gelişmeleri masaya yatıracağız değerli izleyenlerimiz.
Formatı değiştirince programın ismi de değişmiş demek. Stüdyoyu da değiştirmişsiniz çünkü bayağı bir. Aa, yalnız paranın nabzı biraz alakasız olmuş ama içinde para kelimesinin geçmesi bile çok önemli. Çünkü para zaten hayatımızın her yerisinde var. Öyle değil mi Sevalcığım?
Aa, siz tanışıyorsunuz demek ki, öyle mi?
Hakan öyle şey <clears throat> reklam arasında.
Tanışmaz olur muyuz Orhan Beyciğim?
Yalnız efendim Orhan değil Hakan.
Aa, çok affedersiniz, lütfen bunu canlı yayın heyecanıma verin. Normalinde benim isim hafsalam çok kuvvetlidir. Ama böyle heyecanlanınca birden libidom düşüyor. Kafam bulanıklaşıyor. Yani bütün isimler kafamın içinde birbirine yer değiştiriyorlar. Benim mesela iki tane evladım var, Allah bağışlasın. Lütfen siz de deyin.
Ne diyeyim?
Allah bağışlasın deyin.
Allah bağışlasın.
Ha, ne diyordum? Benim iki tane evladım var. İkisi de gerçekten pırlanta gibi mükemmel çocuklar. Ben buradan çocuklarıma çok teşekkür etmek istiyorum. Bu hadde de pırlanta oldukları için. Ayrıca kendime de çok teşekkür etmek istiyorum. Bu hadde de mükemmel, mükellef çocuklar yetiştirdiğim için. Mesela benim çocuklarımdan bir tanesinin ismi Arda, öbürküsününki Melodi.
Melodi kız olan, Arda erkek olan. Ama ben bazen gerçekten Melodi oğlum diyorum ya da Arda kızım diyorum. Onlar da bu duruma şaşırıyorlar tabii. Anne diyorlar, sen ne kadar komik, ne kadar şeker, ne kadar cici bir kadınsın. Adeta evimizin neşe kaynağısın diyorlar. Tabii buna beyim de katılıyor. Ay o da katıldığı zaman evde eğlence, dans, müzik hırla gidiyor. <laughs> Böyle coşkulu yippi diye bağırışmalar filan. Her gece, ama bu her gece mi böyle olur? Her gece bu böyle ve bizim mükemmel bir evimiz var.
Evet. Sevgili izleyenlerimiz,
Ay.
efendim bu iki değerli konuğumu size tek tek tanıtarak vakit kaybetmek istemiyorum. Çünkü hem başarılarını hem de yaptıkları kariyerleri anlatmaya kalksak programımızın süresi yetmeyecek ama siz zaten evde ekranlarınızın başında kendilerini birebir görüyorsunuz ve tanıyorsunuz.
Yalnız benim ismimin altına ev hanımı diye yazarsanız memnun olurum. Abiye kuzu üstte, ev hanımı altta şeklinde.
Evet, ben ilk sorumu hemen Seval Hanım'a sormak istiyorum. Seval Hanım, gelişen piyasalardaki son durumu nasıl yorumluyorsunuz acaba?
Şimdi
Yalnız Seval Hanım emişen piyasalar hakkında konuşmazdan önce ben bir şey sorabilir miyim?
Tabii buyurun.
Sevalcığım lafını balla keser gibi oldum. Kızmadın değil mi hayatım? Şimdi ay bunun da böyle tuhaf tuhaf hareketleri vardır. Bir şey sorarsınız bönbön suratınıza bakar. Ay balık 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 diyorum. Omega 3, 5, 8, 12 diyorum. Yok, beni de dinlemiyor. Laf da dinlemiyor <laughs> gerçekten.
Filiz, sizin yayının bitmesine ne kadar var?
45 dakika kaldı hocam.
Tamam, stüdyo bana lazım da sonra.
Fotoğraf makinesi olsa apışıp kaldıydı.
Ama bu ses onun sesi.
Bu arada tacımı nereden aldığımı merak eden izleyicilerimiz varsa onlara da bu bilgimizi verelim. Lütfen hiçbir mağazada benim tacımı aramayın. Çünkü aynanından bulamazlar. Bu benim düğün tacım. Bunu benim halamın kızı 18 sene evvel Almanya'dan getirtmişti. Ama şu an halen de Almanya'da bile üretilmiyormuş. O yüzden sevgili izleyicilerimize de bu üzücü haberi vermiş olalım.
Evet.
Abiye Kuzu. Abiye Kuzu ekonomi programında. Bu kadının ne işi var burada ya? Abiye Kuzu ekonomi programı.
Abiye Kuzu kim hocam?
Görürsün şimdi kim olduğunu.
Hanımefendiciğim siz sorunuzu sorarsanız ben de daha sonrasında Seval Hanım'ın sorusunu soracağım.
Şimdi biz burada masada sizin karşınızda böyle oturduk ya.
Evet.
Format olarak şimdi bizim sizi kendimize eş olarak beğenmemiz ya da sizin ikimizden birini kendinize eş olarak beğenmeniz gibi bir durum varsa eğer...
Nasıl yani?
Lütfen sözümü kesmeyin çünkü böyle bir şeyin olmasına imkan yok. Biz buraya yorumcu olarak geldik. Ne Seval ne de ben izdivaç gibi bir arayış içinde değiliz. Çünkü ikimiz de zaten hala hazırda evliyiz.
Yarın sabahtan itibaren bütün Türkiye bu programı konuşacak.
Hanımefendi özür diliyorum ama siz neden bahsediyorsunuz? Yani biz...
Bakın, bakın köşeye sıkışınca yine benim lafımı kesip kendinizi haklı göstermeye çalışıyorsunuz. Bu şekil olmaz. Siz beni günlerdir arayıp bu programa yorumcu olarak çağırmıyor musunuz?
Evet arkadaşlar bizzat arayıp sizi çağırdılar, doğru.
Ben ne yaptım? Kırmadım sizi, geldim buraya kadar. Ama bu şekil beni tuzağa düşüremezsiniz. Yok programın adını değiştirip paranın şeysi filan koyup ne Seval'ı ne de beni paranızla satın alamazsınız. Ayrıca Seval'ı bilmem ama siz benim hiç tipim değilsiniz. Hayır, Erman benim hayatımda olmasaydı bile ben hayatta sizi seçmezdim. Ama siz ikimizden birisini kendinize eş olarak seçmek zorunda kalsaydınız tabisi beni seçerdiniz.
Hanımefendi siz şimdi ekonomi profesörü ve doktor...
Hayır efendim, ne demek? Ne demek yani, bunu anlamak için insanın illa doktor, profesör mü olması gerekiyor? Ama siz tabisi her aklı başında erkek gibi en güzel, en alımlı, en cilveli, en mükemmel olanımızı seçeceksiniz. Ama avcunuzu yalarsınız. Yalayın avcunuzu görsün 75 milyon. Cilve derken illa buralarına kadar açmak demiyorum yani. Bakın demin benim yaptığım espri, bu da bir cilvedir. Nasıl? Avuç yalama esprisi vardı ya. Demin izleyicilerimizle paylaştığımız. O da gerçekten bir cilve çeşidi.
Ara yok mu? Evet.
Hocam Hakan Bey reklam diyor.
Girmesin girmesin. O şimdi neyle karşı karşıya olduğunu bilmiyor. Birazdan sen action'ı görürsün.
<clears throat> Değerli izleyenlerimiz, Paranın Nabzı programı devam ediyor. Fakat hanımefendi ben sizi anlamakta gerçekten zorlanıyorum. Çünkü biz buraya zaten piyasalar hakkında konuşmak için gelmiştik.
Piyasalar mı?
Aha, şimdi de piyasalar oldu öyle mi? Tabisi. Çünkü siz insanları böyle mal gibi, bir cinsel meta gibi millete peşkeş çekmeye, Kamil amca gibi sapıklara zorla evermeye çalışırsanız tabisi piyasalar olur Orhan Bey. Orhan Bey kendinize gelin.
Orhan değil efendim. Benim ismim Hakan. Hakan.
Ama Orhan size çok daha fazla yaraşıyor. Neyse biz Seval'ımla buraya bu haksız düzene bir son vermeye geldik. Bakın nasıl ki Şükran teyzeye bugün bir Kamil amca şirretinden kurtarttıysak, biz de bugün burada hangi bayan arkadaşımızın başını yakacaksanız Seval'imle beraber onu kurtartmaya and içmek üzere geldik. Bu bizim en kasti görevimiz şeklinde geldik.
Evet, güzel. Efendim sanıyorum bir yanlış anlaşılma oldu programda. İsterseniz önce bir reklamlara gidelim. Reklamlardan döndükten sonra...
Bir dakika, nereye gidiyorsunuz? Nereye gidiyorsunuz? Ben daha lafımı bitirdim mi? Ben lafımı bitirmedim. Nereye gidiyorsunuz? Ben lafımı bitireyim, ondan sonra hangi cehenneme gidiyorsanız gidin canım.
Hanımefendi siz nasıl konuşuyorsunuz benimle?
Nasıl konuşuyorum? Nasılını hak ediyorsanız öyle konuşuyorum. Maymun. Vallahi maymun.
Evet.
Bir de evet diyor.
Evet.
Ay bu da öğrenmiş bir evet evet.
Ben bunlarla geçen hafta program çektim. Film teklifi bile alır bunlar. Bir dakika ya, ben niye film çekmiyorum bunlarla?
Mesela emişen piyasalar diyorsunuz. Kamil amcanın ya da Şükran teyzenin bunlardan haberi var mı? Tabisi yok. Çünkü ikisi de kendi halinde emekli insanlar. Gerçi Kamil amcanın bir yerlerde bir takım tarlaları falan vardı ama ya o da katıksız sapık olduğu için onun tarlasından da bahçesinden de kimseye hayır gelmez diye düşündüydük biz.
Hanımefendi, biz buraya ekonomi konuşmaya geldik. Bize ne Kamil amcanın bahçesinden.
Ay sesinizi de öyle yükselttiğinizde ne kadar kargaya benziyorsunuz ya. Ne demek size ne? Ne demek size ne? Siz tabisi bu insanları, amcaları, teyzeleri programınıza davet ediyorsunuz. Onlar program boyunca pohpohluyorsunuz. Onlara elbiseler, ayakkabılar veriyorsunuz. Kafalarını, saçlarını, başlarını fönlüyorsunuz. Onlar elendikleri vakit onları kullanılmış bir sümüklü mendil gibi kenarıya fırlatıyorsunuz.
Hanımefendi, bu bir yarışma programı değil ki.
Nasıl değil? Nasıl değil? Hayatta her şey bir yarışmadır beyefendi. Biz doğmadan önce beyimizden çıkan siperler nasıl ki yarışmaya başlıyorlar ana karnına doğru. İşte hayatın her kademesi de bu şekil bir yarıştır. Ama siz koskoca sunucu olmuşsunuz. Çok yazık ki hayatta gerçekten insan olmayı becerememişsiniz.
Evet, değerli izleyenlerimiz, geldik bir bugünkü programın tam sonuna geldik. Evet, programımızın sonuna geldik.
Bir dakika. Ay nasıl sonuna geliyoruz? Nasıl sonuna geliyoruz? Ha insan olamamakla saygısızlık aynı şeyse ben bunu anlarım. Çünkü ben daha lafımı bitirmedim. 75 milyon şahittir ki ben daha lafımı bitirmedim. Nereye bitiriyorsunuz? Bakın beyefendi, ben bu programa çıkabilmek için o kadar çok emekler sarf ettim ki ben sadece telefona bağlanabilmek için bile saatlerimi veriyordum. Sizin arkadaşlarınız benim suratıma telefonu kapatıyorlardı. E benim ne oluyor orada, benim onurum bayağı yıkılıyordu yani. Her gün onur yıkılsın, akşamına tekrar toparlanmaya çalışın. Gerçekten bir yalamaç oluyor. Gerçekten çok büyük zorluklar çektim ve sizin şu an bunu yapmanıza izin veremeyeceğim. Bakın, benim de bir takım son sözlerim var. İzninizle ben o laflarımı burada icra etmek istiyorum. Birincilikle, Şükran teyzeler unutulmaz. Onları unutturtmayacağız. Ama Kamil amcayı da unutmayacağız. Ben eminim ki Allah onun cezasını verecek. Çünkü Kamil amca gerçekten ben Şükran Hanım'a aşığım diyordu da gözleri fıldır fıldır dönüyordu o programda. Yanında ne kadar karı kız var hepsine bakıyordu. İşte Kamil amca böyle bir insandı. Bakın. Ay ben size mi diyorum ya bakın diye. Bu da her şey kendi üstesinden alınıyor ya. Maymun.
Evet.
Ay bunun evetlerinden gerçekten benim burama öküz oturdu ha. Ay ne kadar güzel. Buradan da parasını almayı biliyor ha. Geliyor buraya böyle oturuyor. Evet, evet, evet. 50 kere evet. Ondan sonra hop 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 her ay maaşına cebine löp löp o paralar giriyor. Biz de gerçekten burada asgari ücretle yaşamaya çalışan insanlar olarak.
Evet.
Vallahi şimdi kafasına şunu falan geçireceğim ya.
Evet. <clears throat>
Yürü be abiye kuzu. Kim tutar seni? Ses çıkaramıyorum, ses çıkaramıyorum.
Ama ben çok bilgili bir kadınımdır. Ekonomiden de çok iyi anlarım. Gelin bırakın, boş verin el alemin uçkurunu. Hep beraber ekonomiden konuşalım derseniz ben ona da varım. Mesela bugün pazarda domatesin kilosu ne kadar biliyor musunuz? Ben biliyorum. Ama yalnız bu farklılıklar göstertir. Mesela salı pazarında %30, %40'a varan bir indirtim varken sosyete pazarında biraz daha pahalıya satılıyor olabilir.
Ben kalamayacağım. Neyse ben gidiyorum. Yalnız bu programın yayın kopyasını istiyorum sonra, tamam mı?
Peki hocam.
Mesela nar. Ay o da ne kadar değerli, ne kadar cici bir meyvamızdır.
Bakın, narın fiyatı da gerçekten pazardan pazara değişiklik göstertebiliyor. Lafı bile var. Çarşıdan aldım bir tane, eve geldim yine bir tane. Çünkü nar gerçekten tek bir tane olarak satılan bir meyvamızdır. Yani dalından tek bir tane şeklinde kopartılır. Halbuki üzüm var, salkım saçak domatesler var. Ama nar öyle bir şey değildir gerçekten. Onları böyle alıp salkım olarak yiyebilirsiniz. Onlar tabii bir tartı şeklinde oldukları için fiyata, meblağa bütün bunlar yansıtılıyor. Ama nar öyle değil. Bakın nasıl mesela <laughs> aklıma geliyor da şimdi. Ama dana kadar bir meyvanın da gerçekten salkım halinde olması <laughs> size çok normal geliyorsa onu bilemem. Düşünsenize böyle yatıp nar salkımını ağzınızda tutuyorsunuz filan. <laughs> Hani eski filmlerde böyle Romalı filmleri vardı, orada Jules Cezanne böyle üzüm salkımlarını ağzını böyle sarkıtıp tepmeye çalışıyordu. Şimdi onun nar gibi olanı geldi aklıma.
Evet.
Ay çok özür dilerim. Ay ben piyasaları mı acaba şu an karıştırdım? Piyasaları mı karıştırdım? Öyle bir şey yaptıysam çok özür dilerim. Çünkü gerçekten ben izleyenlere bir bilgi vermek istedim. Yani salı pazarından, sosyete pazarından bahsetmiş olabilirim. Biri %30 daha indirimli, biri %30 daha fazla. Ama ben bunu paylaşmak zorundayım. Bu bir sır değil. Sonuçta iki kişinin bindiği tır değildir. Ay ben galiba kalbini kırdım.
Evet.
Salak. O zaman burada da bir sürü kağıt. Evet. O zaman neyse. Ben de o zaman programı kapatayım bari. Efendim, bir birlikteliğimizin daha sonlarına geldik. Yayında ve yanında emeğe geçen bütün arkadaşlarım adına en güzel günler, en güzel ciciler sizin olsun. Alasmaladık. Esin kalın. Şunları alabilir miyim? Çocuklar arkalarına ödev yaparlar. Acaba bunu ana olarak alabilir miyim? Filcanı. Aa, paranın hapsı. Şunu da alıyorum. Şu da burada, bunlar çünkü hep zayi oluyorlar. Bunu da alabilir miyim?
Türk malı ho, Türk malı hey. Baba bana para ver, baba der ne? Türk malı ho, Türk malı hey. Türk malı ailesi kuzularım.